Bana bak lan pisi. Öyle her şeyden yeme aç gözlülük yapıp ha.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz çocuklar.
Kemal amca nasılsın öpeyim?
Ya telefon ne yalaka adamsın ya Allah Allah. Adamın kızıyla çık çık ondan sonra yalakalık olsun diye elini öp. Dua et amca cezaevinden daha yeni çıktı içeri girmek istemez ha.
Ee, Mert'ciğim babam nasıl olsun ya? Gezegenleri saymayı öğreniyordu işte.
Güney, sağ ol evlat.
Nasıl?
Orço.
Aa gerçekten tanıdı beni. <laughs> Allah'ım yarabbim gerçekten tanıdı mı sen şimdi beni?
Tanıdım.
Benim adım Orço. İki O ile.
Bu size.
Ee, bu hediyeyi ben size getirdim Gülseren teyzeciğim. Ee, yani biz aldık. <laughs>
Teşekkür ederim çocuklar.
Ee anlatın bakalım nasılsınız, neler yapıyorsunuz, aileleriniz nasıl?
Ya ne yapalım Kemal'cim ya? Biz de okula gidip geliyoruz işte ya. Benim amcam da Milano'da başkonsolos olarak çalışıyor. E arada sırada ben de onun yanına gidiyorum yani. <laughs>
Orçuncum o ayağını indirsene evladım.
Pardon, çok özür dilerim. Eşeklik bende.